Brawl Stars ama günün adaylarında oynuyorum. Hesaplaşma gelmiş. İlk karakteri risk atarak Piper seçmek istiyorum. Yakından duran her yer açılı bir harita gelirse çok kötü olur arkadaşlar. Başladık. Brawl Stars'a mega kutu açtık. Altı yolla. Lan ne oluyor? En azından düzgün bir harita geldi. Lan benim oyun niye kasıyor? Dur bir dakika. Kasıntı var. Lan Mortis gelme. Gel. Ne yaptığımı bilmedim. Bilemeden kill aldım hatta. Oyun niye kasıyor bu kadar? Haritada mı sorun var, internette mi? İnternet işareti verir. Telefonda mı sorun var lan? Pus. Aksesuara basıyorum ki sürekli da biri de gelirse gebertmesin bizi. Bu oyun kasıntısı ile birinci olursak bizi helal olsun. Dur şunu hemen kırıyoruz. Şuna da şöyle bir sıktık. Şu yükü de alarak sonra gideceğim Liko'ya. Çünkü Liko iyi karakter, güçlü. İnşallah kırılır. Piper'la yakından. Arkadaşlar. Liko gelsin. Liko, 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 Loco. Liko, Mileko, Liko, Liko, Loco. Liko'yu alırız muhtemelen ya. Ulti ile gezeyim de. Böyle bir şey olursa ulti basak. Çıl. Tamam. Çok korktum bir an. Kazandığın like'ımızı atalım haritamıza. Güzel haritaydı. Süper Ender. Oyunum neden bu kadar kasıyor sizde de öyle gözüküyor mu? Efsane kasıyor şu anda. Yine Piper girdim yanlışlıkla. Of. Edgar falan alacaktım. En azından yine e, açık bir harita geldi. E, pişman. Bir tane adam beni takip ediyor. Yan yana doğduk ama. Yük Edgar gel. Eh, oyun kastığı için göremiyorum. Ekran kaydedici değiştirdim. O yüzden kasıyor olabilir. Yeniden öbürüne geçeriz.
Hemen arkadaşlar şöyle Edgar versus Miko yap. Ed, ben Miko alır sanıyordum. Hemen karakterimizi seçiyoruz. Flank almak istiyorum. Git. Başladık. Brawl Stars'ta mega kutu açtık. Altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Tüm karakterler maxlandı. Şansı da iyi hayırlı denk geldi. Aksesuarımızı aldık. Attık adama, tutmadı. Oyun efsane kasıyor. Ya ben kenarda şöyle kesin bizi bir yüke çıkaracak şey var, onu bulmalıyız. Gerçekten çok beğendim bu haritayı. Garip olmuş. Ama e, türlü yüke ışınlayan şey yok herhalde. Şimdi de aldık. İlk dörde girmek benim için iyi oluyor. Çünkü günlük star hediyesi var, o açılıyor. Arkadaşlar bu haritalar bazen çok güzel, bazen çok kötü gelebiliyor. Hemen karakterimizi değiştirelim. Haritası bitti. Ee, herkesin sevdiği veya çok hiç sevilmeyen veya çok sevilen karakter olan Edgar'ımızı aldık. Edgar'la hemen yargı dağıtırız. Oyunda kasma falan var, onu e, ne yapacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlar hemen yüklerimizi alalım. Edgar'lı harita denk geldi, yakın menzil. Bir dakika. Aa, gidemiyoruz onun yanına. Ben gidebilirim. Bu Leli'yle oraya bizi ben hemen gidelim. Hemen gidiyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Buraya nasıl geleceğiz? Şöyle çapraz. Edgar hızlı karakter, en azından da iyi olur. İnşallah düzgün bir yere ışınlarım. Şurada ne var? Orada da mı doğma yerleri? Yok, orası boş. Aa, bir tane boş yer unutmuş. Harita güzeldi, o boş yeri unutmasa İyiydi. Arkadaşlar şuraya da bir bak. Edgar çıktı oradan, görmedim ben, başka yere odaklıydım. Like atmasaydık keşke, sevmedim haritayı. Lile. Bilir, çok güçlü karakter, aksesuarla falan kaçabiliyor. <sighs> iki x hızlı mı koysam video yavaş konuşup. Kasma donma daha az gözükür. Biri geliyor. Aa, bende de var aynı emoji'den. Bak like.
Rastgele map'ler geldiği için karakteri map'e göre seçme oranı az oluyor. O yüzden sıkıntılı. Ama eskiden daha şey map'ler atardı, troll map. Şimdi troll map... Şurada biri var. Şuradaymış. Arkadaşlar Lila oynuyorsanız aksesuarla bir elinizi aksesuarda tutun. Ulti kasılıyor en azından, Karl'dan gelirse geberteceğimi biliyor. Gebertecek Carl bence, ultimizi de doldurduk. Üzerine atlayıp gebertebiliriz. Geberttik. İlk dörde girmek benim için çok iyi oluyor. O Mike'a taktım, ben geberteceğim onu. Neyse. Görev de bitti en azından. Like haritayı sevdik. Güzeldik. Ve sonra en sevdiğim karakter olan Shelly'yi seçiyoruz. Kostümleri de yıldız Shelly seç. Hemen.